Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft PE'de bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Bu modumuzun ismi Desno Guns modu. Buradaki bütün inşaatlar, şunlar bunlar bana aittir arkadaşlar. Bu map değildir. Yani bunu paylaşmayacağım. Modun linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Her iki, neyse, iki mod değil de Desno Guns modunu aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu modda neler var şimdi? Asıl soru bu. Kılıç işaretine geliyoruz arkadaşlar. Yani savaş malzemelerine geliyoruz. Burada Desno Guns Info var. Paraşüt, Knife, Rüşet. Yani koruma kalkanı var arkadaşlar. Light, gece versiyonu, dürbünü. Aim yaptınız arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Bombalarımızı fire diye böyle atıp yakabiliyorsunuz ortalığı. Bu Molotov bombasıydı arkadaşlar. Burada minigun, crossbow, Desert Edge, Gold var. Arkadaşlar isterseniz time set. Bu arada oyuna başladığımızda Pocket Decorton falan filan yazıyor burada. Neyse, time set hit night yapalım. Gece olmadı. Burada sabah gece yapmak yok ya. Arkadaşlar böyle çok fazla şey var. Reload deyince nedense doldurmuyor. Bizim silahtan duman çıkıyor reload deyince. Ateş etmediği için. Info ya mod app no falan filan diyor. Download diye mod app no falan diyor. Buraya tıkladığınızda ayarlar çıkıyor buradan. Information settings, add-ons. Add-ons halde var bunun. Settings ayarlar var burada. Buttons, fire iron buttons default, default falan filan, ammo, text, text, perfect, ammo text, ammo yazısı, fire iron buttons, switch button of fire and iron buttons and fire and iron buttons. O tamam. Böyle ne oldu?
Aim'i şu an ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sadece bazı silahlarda geçerli. Böyle yapabiliriz artık. Mesela başka bir silah alalım. AK olur mu? Aynen. Oo. Info'ya tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Biz settings ayarlarını normal hale getireceğim ben. Tamam. Bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi aim. Aim böyle değildi. Aim böyle değildi ya. Neyse, aim böyle değildi. Settings U I Order falan var. Audio U falan var. Herhalde bazı silahlarda geçerli bu. Volume falan var. Sesler var. Close. Neyse. Aynen. Bu bazı silahlarda var. Neyse, biz şimdi şu gece görüşü. Bakın arkadaşlar. Ne güzel göstertiyor bize. Gece görüşü özelliği veriyor bize. Ve bunu mesela biz böyle normal görüyoruz. Bir de bu böyle görüyoruz. Bunun tam versiyonunu şu an nedense Zombie Colors falan var. Google Play Store'da var arkadaşlar bu. Zombie Pictures var. A12 A12 Incredible Great Launcher var. Zombie Colors yani bu da gelmiş olacak şey versiyonunda, Desno Guns Mod Pro versiyonunda. Pro versiyonu paralı arkadaşlar. Bu arada ben sürpriz söyledim ama arkadaşlar bunun da linkini paylaşacağım. Neyse, buna sonra geleceğiz. Burada sniper var. Bakın gördüğünüz gibi sniperlar bir sürü. RPG var bak. RPG. Salla bakayım şuraya RPG'yi. Bir daha kullanamıyoruz ama. Bunların mermileri nedense değiştirilmiyor. Mermiler de burada. Hepsinden olması lazım. Var olması. Ya nasıl diyeyim yani, varken kullanılmıyor. Mesela bu RPG Launcher, Minigun, Tüp makine, Light makine, Sniper. Bakın Sniper, Aim.
Bazı silahlarda tek atabiliyoruz. Bakın şimdi. Mermi değiştirmiyor. Nasıl mermi değiştirilecek ben de bilmiyorum. Bu internet sayfasında her şey detaylıca yazıyor. Ben sadece ha, böyle mi yapacağız? Sonra böyle olacağız. Yok, olmuyor. Ben şimdi bakayım geleyim diyeceğim de video sonunda belki çıkarım. Bir daha gelirim. Neyse RPG bir daha açacağım. RPG şuraya yolladık. Gördüğünüz gibi ne yaptı buraya? Ne yaptım be? Bitirdim buranın işini. Paraşüt var. Paraşüt çok işimize yarıyor. Mesela ben helikopteri onun için yaptıydım. Hemen şuradan atlayalım. Jump boost veriyor bize. Zıplama desteği veriyor. Sonsuz zıplama şey veriyor. Bize Allah. Evet. Çok güzel bir şekilde inmiş bulunmaktayız. Kılıç var. Knife. Knife var. Şöyle kestik mesela. Ne güzel kesiyoruz be. Şık şık diye. Kıyafetlerimiz var. Ben jungle şeyini giydim. Karıştırarak giydim ama. Bunun bir goril gibi. Juggernaut helmet. Juggernaut bot var. Jungle camo var. Bunlar var. AA12 dedi bu. Lincoln Grand Legend'dır. Aynen Legend. Legend da açılmamış. MSR. MSR'de mi açılacak ya? 404 Minikon. Bu yarım koruyor arkadaşlar. Ha, ben bunun pantolonunu giymemişim ya. Başka türden pantolon giymişim. Neyse. Tam hali bu böyle. Bu da goril gibi bir şey. Goriliz. Goril, goril, goril. Neyse böyle silahlar milahlar var. Bombalar var. Bu bomba çalışmıyor. Grenade çalışıyor normal. Smoke çalışıyor mu bilmiyorum. Molotov çalışıyor diye biliyorum. Evet, Molotov çalışıyor. Smoke. Smoke. Çalışıyor. Smoke, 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 smoke. Allah Allah Allah. Gazın içinden geçiyorum. Bakın arkadaşlar, yavaşlık. Resistance ve kındız falan veriyor bunun içine girdiğimizde.
Falan filan şunlar bunlar. Grant. Bakalım kaç tane Grant birden attım. Evet, Grant'lerin bir tanesi ne kadar patlatıyor diye bakarsak. Bayağı bir patlatıyormuş yani şu an. Bunu görmüş bulunmaktayız. Neyse. Ben evin içine gireceğim şimdi. Evimiz çok güzel bir evimiz var burada. Ben kendi şaheserimle oluşturdum. Kendi bu işlerimle yapmaya çalıştım. Daha güzel yapabilirdim ama bu kadar oldu. Kapı zilimiz her zamanki Minecraft'ta olmayan kapı zilimiz burada var. Şu an eve girdiğimizde çöp bidonu var. Bakın. Çöp bidonuna bunu attığımızda bir şey olmuyor. Evet. Hiçbir şey olmuyor. Fırınımız var. Yani şu fırın buharlarını alan bırakan var. Cam dolaplar var. Ekmek koymalık yerler var. Daha bu modlar geliştirilmemiş tam. Ya demo modların çoğu. Desna Guns full versiyonu ama pro versiyonu paralı diye biliyorum ben. Radyomuz var. Bir dakika. Radyo gördüğünüz gibi radyomuzda öyle. Burada para var. Para. Gördüğünüz gibi para var. Bu para değil. Clips'in board. Kesme tahtası. Ben para zannetmiştim onu da kesme tahtasıymış o. Televizyonlarımız var. Televizyon bayağı bir şey yaptırıyor bize. Mesela üstteki blokları kırmak zorunda kaldım mı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kesme tahtalarını böyle koydum. Yatak, tablet. Tablet, yatak, tablet falan var. Bu modun bir tane daha modu var. Ev eşyaları modu bir tane daha var. O bu nasıl diyeyim yani mutfak eşyaları. Bunun banyo eşyaları ve normal ev eşyaları olan hali de var. Ben onu ikinci bölüme saklamayı düşündüm arkadaşlar. O ikinci bölümde gelecek. Buradan söyleyeyim. Evet, çöpü devirdik yine. Yollardan böyle taşlı taşlı bir şeyler yapmaya çalıştım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ama ilk önce şunu bir söyleyeyim ben arkadaşlar. Size ben Desnogun'un şeyini paylaşabilirim. Nasıl diyeyim? Linkini paylaşabilirim. Öbür bu ev eşyaları modunu paylaşamam. Çünkü arkadaşlar o da demo halde. Daha çıkmamış. IP adresleri tam düzgün değil.
O yüzden bir sürü farklı siteden var. Bir sürü sahte dolandırıcı siteler var. Yani ben bu modu bulana, ev eşyaları modu bulana kadar canım çıktı. İşte onda IP adresi olmadığı için veremeyeceğim onu. Ha, bu arada arkadaşlar bizde kalkan var ya şu an. Var mı yok mu? Tamam, yokmuş. Kalkan olduğunda restanç. Koruma ve de yavaşlık veriyor bize kalkan. Şu an bize kalkan yok ama şu gördüğünüz gibi bayağı bir yavaşlamış bulunmaktayız. Koşamıyoruz. Bu elimizde olsa da olmasa da bizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuzda sonuna gelelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.